Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Ve yeni bir Arapça Öğreniyorum programıyla karşınızdayız. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. Geçenki bölümlerde tenvin ve kesre alamayan, yani sarftan memnu isimler veya gayrimunsarif isimler demiştik. Bunlara örnekler veriyorduk. Burada da temrin neydi? Alıştırma demek. Teemmel, düşün, el emsiletel atiye, şu gelen örnekleri diyor. Mesela Muhammed kelimesi tenvin alabilir mi? Alabilir. Çünkü tenvin alması için şartlar uygun. Neden tenvin alamaz bir isim? Birkaç sebebi var bunun. İşte yabancı isim olması mesela, sonunun an ile bitmesi, yine sonunda kapalı T, yani müenneslik T'si dediğimiz ta-i merbuta olması, yine fiil kalıbında, ef'alu kalıbında gelmesi gibi bir takım sebepleri vardı. Muhammed ismi onlardan birisiyle alakalı olmadığı için tenvin alabiliyor, kesre alabiliyor. Mesela başına min gelmesine demek, bu ismin kesre alması demek. Peki alabilmiş mi? Evet, hem kesre almış hem de tenvin almış. İla da aynı şekilde, li aynı şekilde. Yine Kitab-ı Muhammedin derken tamlama, yani mudaf ve mudafun ileyh var. Mudafun ileyh ikinci kısım. Yani burada Muhammed ismi mudafun ileyh olmuş ve mudafun ileyh kesreli gelmesi lazım. Burada kesre alabilmiş mi? Alabilmiş. Peki Zeynep ismine bakalım. Zeynep müennestir. Yani sonunda işte illa bir T olmasına gerek yok. Mesela Aişetü, Fatımetü, Hatice'tü gibi müennes olması demek tenvin ve kesre alamaması demek özel isimler için. Zeynep dolayısıyla hiçbir zaman kesre alamaz. Yine tenvin alamaz. Mesela min Zeynebin olamaz veya min Zeynebi olamaz. Demek ki müennes özel isimler tenvin ve kesre alamadıkları için mesela kesreli gelmesi gereken yerde fetha ile geliyor. Yani üstünle geliyor. Min Zeynebi değil veya min Zeynebin değil, min Zeynebe, ila Zeynebe, li Zeynebe, kitabı Zeynebe gibi. Evet, bu örnekleri tekrar verdi. Şimdi cümle içinde de yine göreceğiz. Ne diyor? İkra vektub.
Yani oku ve yaz diyor. Hâzel kitabu, bu kitap li Muhammedin. Bu kitap Muhammed'indir. Ve zâlike, bu ise li Zeynep'e. Bu da Zeynep'indir. Bakın li isme kesre aldıran bir edat. Min gibi, ila gibi, fi gibi, ala gibi ve müennes alamadığı için li Zeynep'e dedik. Zehebe Halidun, Halid gitti ila Ahmet'e. Ahmet de özel isim ve kesre alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü bu ef'alu kalıbında. Ef'alu. Ef'alu kalıbında. Ahmedu. Bakın ef'alu. Dolayısıyla o kalıpta olduğu için tenvin alamıyor. Esre alamıyor. Onun yerine fethalı geliyor. Zehebe ebi ila Mekke'te. Babam Mekke'ye gitti. Burada da Mekke, bakın sonunda T var. Müenneslik T'si var ve özel isimdir. Dolayısıyla Mekketi olamıyor, Mekketin olamıyor. Ve zehebe ammi, amcam ise ila cüddete. O da aynı şekilde cidde için kullanıyoruz. Uhtu Mervane merizatun. Mervan'ın kız kardeşi hastadır. Burada Mervanin olmaz. Mervani olmaz. Mervane olacak. Mervane. Uhtu Mervane. Evet, Mervan da özel isim olduğu için ve sonunda ne dedik? Aneki olduğu için. Mesela Osman da aynı. Osman, Adnan gibi. Eyne zevcu Hadicete. Hadice'nin eşi nerede derken yine Hatice müennes bir isimdir. Dolayısıyla esre alamıyor, tenvin alamıyor. Esre alması gerekirken neyle geliyor? Üstünle geliyor. Huve fi lenden. Lenden bu da hem yabancı isim hem özel isim. Dolayısıyla tenvin ve kesre alamamış. Seyyaratu Hamidin. Hamid'in arabası. Burada Hamid kesre alabilmiş, tenvin alabilmiş. Özel isim midir? Evet. Fakat o şartlardan biri yok. Nedir? Mesela müennes değil, sonunda T yok, A neki yok, ef'alu kalıbında değil. Dolayısıyla tenvin alabiliyor, kesre alabiliyor. Seyyaratu Hamidin cedidetün, yenidir. Ve seyyaratu İbrahim'e kadimetun. Evet, İbrahim neden kesre alamıyor? Çünkü bu Arapçaya geçmiş bir isimdir. Nereden geçmiş? İbranice'den geçmiş. Dolayısıyla bu isimler yabancı isim hükmündedir. Bundan dolayı da ne yapamıyor? Tenvin ve kesre alamıyor. İbrahim, İsmail, Yakup, Yusuf, Yunus gibi. İshak mesela Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamber isimleri. Fakat tabi hepsi midir? Hayır, hepsi değil. Mesela Nuh tenvin alabiliyor. Çünkü ne dedik? Üç harfli olup ortası uzatan bir harf veya hareketsiz bir harf ise tenvin alabiliyor. Nuh, Hud gibi. Yine Ömer kalıbında gelen isimler de tenvin alamıyor. Ömeru, Zuhalu gibi. Peki Beytu Halid'in, Halid'in evi kebirun. Halid de bakın tenvin alabilir. Ve Beytu Üsame sagirun. Üsame neden alamıyor? Bakın müennes olsun ya da olmasın. Sonunda T varsa tenvin alamaz. Hamza T gibi, Talha T gibi. Bakın sonlarında T var. Evet, Talha müennes değil ama T olduğu için alamıyor. Eyne zehebe ebuke ya Leyla. Leyla da mesela tenvin kesre alamaz. Yani Leylen diyemeyiz. Zehebe ila Bagdade. Bağdat'ta tenvin alamayan özel isim. Bu da şehir ve ülke isimleri genellikle tenvin ve kesre alamıyor demiştik. Fi İstanbul'e mesela İstanbul'da mesacit kethiratun. Çokça cami, mescit var. Burada mesacit kelimesine de bakın tekrar geldik. Mesacit kalıbında yani mefail kalıbındaki isimler de tenvin alamıyordu. Bunu geçenki bölümlerde hangileri tenvin alabilir, hangileri alamaz diye tek tek vermişti. Onları da izleyebilirsiniz. İndi bende var hamsetu mefatiha. Aynı şekilde mesacit alamadığı gibi mefatih, yani sondan bir öncesinde uzatma olan bu kalıptaki isimlerde tenvin ve kesre alamıyorlar. Devamına bakıyoruz. El Kâbetu fi Mekke'te.
Mesela Mekke dedik, alamaz. Fi hâze şâri, bu caddede selâsetu mesacide. Üç tane mescid var. Bakın mesacid az önce geçmişti. Hâze tabibu, bu doktor, ismuhu, ismi William. Burada William bakın hem yabancı isim hem özel isim, tenvin alamaz. Ve huve min London. London da aynı şekilde. London neydi? Londra demekti. Ve zâlike ismuhu, ve bunun ismi Louis, ya o da aynı özel isim oldu. Ve huve min Paris. Bu da bakın özel isim. Seyyarati, benim arabam, levnuha, onun rengi, ahdaru. Ahdaru ne oldu? Yeşildir. Burada ahdaru özel isim değil. Bu nedir? Sıfattır. Peki bu sıfat neden tenvin alamıyor? Çünkü ef'alu kalıbında gelen hem özel isimler hem de sıfatlar tenvin alamaz dedik. Mesela bu renkler için kullandığımız isimler bu kalıpta geliyor. İşte ehdaru, esfaru, ezraku, ebyadu, ahmaru, esvedu gibi bunlar tenvin ve kesre alamazlar. İndi, bende var, kalemun, bakın bu kalem alabiliyor. Kalemun ahmaru. Bu alamıyor. Çünkü bu ef'alu kalıbında gelmiş. Evet, kırmızı kalem. El beytul haramu fi Mekke'te, yine aynı Mekke'yi kullanmış. Zehebe Ahmedu ila Muhammedin. Ahmet alamaz dedik çünkü ef'alu kalıbındadır. Zehebe Muhammed ila Ahmed'e. Muhammed Ahmet'e gitti. Burada da tersini vermiş ki Ahmedun olamıyor, Ahmedu. Ahmedin, Ahmedi olamıyor, Ahmet'e onun yerine geliyor. Ente min Mekke'te mesela, la ene minet Taif. Evet, elif lam takısı alabiliyorsa bir özel isim, elif lam takısı alabiliyorsa elif lam takısı ona kesre aldırabiliyor. Burada da mesela bakın Taif elif lam takısı alabilen bir isim, yani alabilen derken elif lam takısıyla gelen bir isim. Dolayısıyla bu özel isim de olsa bakın kesre alabiliyor. Tabi elif lam takısı almış hiçbir isim zaten tenvin alamaz. Yani bu ister özel isim olsun, ister normal isim olsun. Elif lam takısı varsa zaten tenvin alması mümkün olmuyordu. Kesre de bakın kesre de alabiliyor. Uhtu Fatımete, Fatıma'nın kız kardeşi Talibetün. Evet, Fatımeti normalde olması lazım. Hatta yani tenvin de alması lazım. Ama müennes olduğu için, özel isim olduğu için alamıyor dedik. Ne tenvin ne de kesre.
Evet, burada da karışık vermiş kelimeleri. İkra, oku diyor. El kelimatil atiyete, şu gelen kelimeleri. Vektubha, ve yaz. Ma'a dabdi evahiriha. Yani sonlarını ne yaparak? Sonlarını harekelerini tespit ederek. Mesela Amine, Aminetü dedik. Min Aminete, li Ahmede, çünkü kesre alamıyor. Ahmedu, Osmanu, bunun sonunda da aneki olduğu için kesre, tenvin alamıyordu. Min Pakistane, bu da yine özel isim, devlet ismi, şehir ismi. Pakistanu, li Hadicete, Lendenu, ila Bagdade, İstanbul, Mekketu, fi Mekkete, Cüddetu, Mesacidu, fi Medarise, Yakubu, li İshaka, Muaviyetu, min Muaviyete. Bakın başına min gelince, li gelince, ila, fi, ala bunlar gelince kesreli gelmesi gerekiyor. Ama bunlar üstünlüğü gelebiliyor. Li Aişete mesela. Aişetu, Muhammedun, Halidun, min Abbas, Abbasin. Abbas alır. Yani Abbas'ta bir engel var mı? Yok. Yani özel isim ama bunun hani sonunda aneki yok, ef'alu kalıbında değil, artı diyelim ki sonunda T bulunmuyor. Nu'man alamaz. Niye Nu'man tenvin alamaz? Çünkü aneki var. Osman gibi. Hamidun'da bir sorun yok dedik. Peki burada ne diyor? Üktüp, yaz. El-e'dade. A'dad neydi? Sayılar. Min selasetin ila aşaratin. 3'ten 10'a kadar. Vec'al kullen minel kelimatil atiye. Ve şu gelen kelimelerin hepsini ma'duden leha. Onların işte sayılanı yap. Bunları say diyor yani. Mesela mescit. Mescidi diyelim ki 3 mescit dersek nasıl söylüyoruz? 3 mescit. Selâsetu mesacide. Selâsetu mesacide. Mesacid mefail kalıbında bu tenvin alamıyor, kesre alamıyor. Burada normalde kesreli, tenvinli gelmesi gerekir. Ama alamadığı için üstünlü geldi. Yine funduk dedik. Burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam ederiz. Kalan örneklere buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.